Merhaba herkese, ben Zeynep. Bugün sizlere kremalı tavuk topları yapacağım. Bu çok bereketli hem de çok lezzetli bir yemek. Başlayalım yapmaya. beş yüz elli gram tavuk kıyma kullandım. E, tavuğumu, tavuk göğsünü kasapta çektirdim. Tavuk göğsünden kıyma bu. Şöyle bir orta boy kuru soğanı ve bir, bir diş sarımsağı rendenin iri yeriyle çektim. Şöyle klasik bir çay bardağı galeta unu, bir buçuk çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı toz biber, yarım çay kaşığı yeni bahar. Yeni bahar e, tavuk köfteye çok yakışıyor. Normal köfteye de çok yakışıyor. Ama tavuk, e, tavuk köftede, tavuk yemeklerinizde kullanmanızı öneririm. Şöyle yarım çay kaşığı karabiber, kimyon koydum. Kimyon isteğinize bağlı. Ben şöyle çay kaşığının e, ucuyla koydum. Şöyle yarım çay kaşığı kadar da kekik koyuyorum. Benim kekiğim böyle top top. Kullanırken elimde ufalayarak koyuyorum bunu. Evet, şöyle yarım çay kaşığı kadar kekik koydum. Şöyle bir yumurta kıracağım. Şöyle biraz yanıma su alıyorum. Yoğururken elimi ıslata ıslata yoğuracağım. Başlıyorum. Şöyle birazcık elimi ıslattım. Su soğuk olsun, sıcak olmasın. Yoğurmaya başladım. Tavuk kıyması normal dana kıymaya, kuzu kıymaya oranla daha böyle yapışkan bir kıyma. O yüzden daha kolay, daha çabuk kıvam alıyor. Daha sıkı bir kıyma oluyor. Biraz daha su koyarak daha ıslak bir kıyma da elde edebiliriz. Sıkı bir kıyma da elde edebiliriz. Tavuk burger tarifimde biraz daha sulu bir köfte yapmıştım. Bunu yuvarlak yuvarlak şekiller vereceğim için, o şeklinde bozulmasını istemediğim için daha böyle sıkı bir köfte elde edeceğim. Hem de böyle kremalı tavuk toplarına sıkı bir köfte daha yakışıyor. Yoğurmaya devam edeceğim. Daha sonra da dinlenmeye bırakacağız. Elime su alarak kıymamı topladım. Buzdolabına koyacağım. Şöyle en az bir yarım saat beklerse buzdolabında baharatların tadı daha da köfteye geçmiş olur. Aceleniz varsa daha hani dinlendirmeden de yapabilirsiniz ama dinlendirdiğiniz zaman gerçekten tadı değişecek. Köftem buzdolabında dinlendi, kendini çekti, lezzetleri birbiriyle özleşti. Şimdi bunu böyle kenara alacağım. Tepsiye ihtiyacım var. Şöyle içi su dolu kaseye ihtiyacım var. Tepsime Şöyle dolu dolu unumu serpiyorum. iki buçuk çorba kaşığı un koydum. Çay kaşığının ucuyla, fazla da koymayacağım. Hatta şöyle yarım çay kaşığı acı toz biber koydum. Bunu şöyle güzel bir elimle harmanlayacağım. Toz biberi fazla koymamakta fayda var. Çünkü kremayla buluşturacağımız için kremanın rengi böyle bozulur, değişir. Bunu çok fazla istemiyorum. O yüzden sadece şöyle bir yarım kaşık toz biber koydum. Unumu her yere yaydım. Şimdi elimi ıslatıyorum ve köftemden şöyle bakın şu büyüklükte toplar alıp yuvarlıyorum. Aralıklı bir şekilde de diziyorum. Tüm köftelerimi yuvarladım. Unlu karışımının üzerine aralıklı bir şekilde dizdim. Şimdi tepsimi sallamaya başlıyorum. Böyle köftelerimin her yeri una gelecek şekilde buluyorum. Hepsini una buladım. Şimdi köftelerimizi kızartmaya başlayalım. Şöyle genişçe teflon bir tava aldım. Altını açıyorum. Şöyle zeytinyağımı döküyorum. beş çorba kaşığı kadar zeytinyağı var. Yarım çorba kaşığı kadar tereyağı kullanacağım. Tereyağımız eriyecek, yağımız kızacak ve tatlı tatlı kızartmaya başlayacağız. Yağım ısındı, tereyağım köpürmeye başladı. Şöyle birazcık yağıma köfteme lezzet vermesi için iri tuz ilave ettim. Şimdi de köftelerimi şöyle fazla ununu silkeleyip şeklini de bozmayıp dikkatli oluyorum. Şeklini bozmuyorum. Şöyle şöyle hafif tutup salladığınız zaman fazla unu zaten dökülmüş oluyor. Köftelerimin hepsini dizdim. Dizdikten sonra ocağımın altını kısıyorum. Orta ateşe getiriyorum. Şöyle altını kıstım. Ara ara da sallaya sallaya kızartacağım. Yer yer kızarmaya başladılar. Şöyle çevire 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 kızartmaya devam edeceğim. Orta ateşte olmasına özen gösterin ki içi de pişsin. Dışı iyice kızardıktan sonra biraz da ocağın altını açacağım. Şöyle bir etrafında kızartacağım. Sonra kremayla buluşturacağım.
Köfteler tavada iyice kızarırken ben de başka bir taba, kaba bir paket süt kremasını döktüm. Şöyle yarım kase kadar koyun peyniri kullanacağım ben bugün. İsterseniz bergama tulumu da kullanabilirsiniz. Bergama tulumu da çok yakışıyor. Güzel yoğunlaşmasını sağlayacak peynir ve lezzet vermesini sağlayacak. Şöyle iri tuzundan da baharat eklemeyeceğim. Köftenin içinde zaten baharat var. Krema eridikçe peynirler de erimeye başlıyor. Koyun peyniri bu tarife çok yakışıyor. Keçi peyniri kullanabilirsiniz. Bergama tulum gerçekten çok yakışıyor. Şöyle karıştırıyorum. Orta ateşte olsun, çok kısık ateşte olmasın. Krema yoğunlaşmaya başladı. Ben de tavadan bu arada köfteleri topladım. Şöyle içine koyacağım. Tavanın altını burada iyice kısmanızda fayda var. Mis gibi kokuyor. Peynirin kokusu geliyor, kremanın kokusu geliyor, baharatlı köftenin kokusu geliyor. Daha ne olsun? Ocaktan alıyorum. Kremalı, peynirli, güzel, nefis kokan köftelerim pişti. Şöyle içini de göstereyim. Dışı da yoğun yoğun kremalı. Fırına da patates atmıştım. Gerçekten çok lezzetli. Yapmaya değer. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarda beni yalnız bırakmayın. Hepinize afiyet olsun.